Ezop masalları nedir? Ezop masallarını kim yazmıştır? Ezop masalları hakkında bilgiler. Milattan önce, altıncı yüzyılda yaşadığı varsayılan, eski Yunan masalcısıdır. Söylentiye göre, Trakya'da doğmuş ve bir süre, köle olarak Samos adasında yaşamıştır. Delphoi'ye yaptığı yolculuk sırasında, bir cinayete kurban gittiği söylenir. Bir söylentiye göre de, bugünkü Emirdağ yakınlarında, Amorium kentinde, doğup büyüdüğü de söylenmektedir. Eski Yunan'da, zengin bir adamın kölesi olduğu da söylenir. Ezop'un, masallarını gerçekten yazdığına dair, hiçbir kanıt yoktur. Masalların ona mal edildiği söylenmektedir. Ezop'a ait olduğu söylenen, Ezop masalları, İsa'dan önce, dokuzuncu yüzyılda, Faleroslu Demetrios tarafından derlenmiştir. Bu derleme, İsa'dan sonra, birinci yüzyılda, Latince ve Yunanca olarak tekrar derlenmiştir. Latince olarak Phaedrus, Yunanca olarak, Babrios ismini almıştır. Ezop masalları, daha sonra, on yedinci yüzyılda, Fransız yazarı, Jean de La Fontaine'in, fabıllarına, esin kaynağı olmuştur. Ezop masallarının özellikleri. Masallar hayata dair öğüt ve ders verir. Kahramanları hayvanlardır. Hayvanlar, insanlar gibi konuşur ve insanlar gibi davranırlar. Hem didaktik, yani öğretici, hem de dramatik, yani duygusal, türleri vardır. En ünlü Ezop masalları, Tilki ile Üzümler ve Çoban ile Kurt'tur.